Beyler, gördüğünüz gibi bu iş tam size göre. Yalnız ihale çok kalabalık. Ortalıkta bir sürü gereksiz firma var. Dosyaları ortadan kaldırmanızı istiyorum. Ne dersiniz?
Vallahi hocam ne diyelim? Yani devlet malı deniz, yemeyen Marmaris ölü deniz. Yalnız bir sorun var.
Sorun mu? Nedir o sorun?
Para. Parayı nereden bulacağız?
<laughs> Yeter ki sorun para olsun. <laughs> Alın size para. Yarısı peşin, yarısı ihaleden sonra. <laughs>
Beyefendi, lütfen bir saniye bakar mısınız?
Kahretsin medya. Kokuyu aldılar galiba. Davranayım mı patron?
Gerek yok. İyi davran. Basınla aramızı iyi tutmamız lazım. Hoş geldin kızım.
Sorun nedir yavrum?
Sorum şu. Af yasa tasarısı. Biliyorsunuz suçluların affedilmesi yine gündemde. Sizce suçlular affedilmeli mi?
Bence kesinlikle hayır. Çok talihsiz bir karar. Düşünebiliyor musunuz bir kere? Onlarca, yüzlerce hırsız katil yeniden ellerini kollarını sallaya sallaya aramızda dolaşacak. Olacak iş değil. Haksız mıyım yavrum?
Haklısınız galiba. Teşekkürler.
Bir şey değil. Ucuz atlattık. <laughs>
Hocam o iğneyi vurmayacaktınız.
İnsan beşer bazen şaşar. Oldu bir kere. Yaptık bir hata.
Kan basıncı giderek azalıyor. Ay bakın kalbi durdu.
Farkındayım hemşire hanım. Her dakika yüzüme vurup durmayın.
Hocam nefes alışverişleri tamamen durdu. Hasta inorganik durumda. Hasta gitti gidiyor. Hatta...
Gitti mi? Hayır hayır olamaz. Hani adam öldürmek yoktu?
Sersem. Öleceği varmış öldü. Ne yapalım yani, meslek hatası. Hem ölen de ölünmez.
Peki ya şimdi bu durumu dışarıdakilere nasıl anlatacağız?
Şöyle söyleyeceğiz. Üzgünüz ama hastayı kaybettik diyeceğiz. Onu benim öldürdüğümü söylemeyeceğiz tabii. Unutmayın, birimiz yanarsak hepimiz yanarız. Yürüyün.
Doktor bey, kocam iyileşecek değil mi?
Hanımefendi nasıl söylesem, birden söylesem. Üzgünüz ama kocanızı kaybettik.
Ne? Doktor bey ne diyorsunuz? Gitti, gitti, dağ gibi adam gitti.
Üzülme anne, üzülme.
Evimin direği gitti.
Doktor bey.
Aa, ne çabuk haber aldılar ya.
Hiç renk vermeyin, ben idare ederim.
Doktor bey, biz af yasa tasarısı ile ilgili bir araştırma programı hazırlıyoruz. Sizce suçlular affedilmeli mi?
Buz gibi oldum. Bence bu konu tazeyken kapatılmalı. Yani adam öldürenler, hırsızlar, çete mensupları affedilmemeli. Onlarla bir arada yaşanılamaz. Ben şahsen yaşayamam.
Teşekkürler.
Pardon, ben de yaşayamam.
Teşekkürler.
Konuş ulan, konuş. Kimin hesabına yazıyorsun? Kim var lan arkanda?
Bakın arkamda hiç kimse yok. Kaç kere söyleyeceğim, tek başıma çalışıyorum. İlham gelince de yazıyorum.
Demek İlham diye biri daha var ha? Kim bu İlham? Ne iş yapar? Niye bize gelmiyor?
Bilemiyorum. Yalnız düşünen insanlara geliyor, orasını biliyorum.
Yok ya, biz de senin hakkında güzel şeyler düşünelim o zaman. 110 üstü az 220 versem nasıl olur?
Ver ama benim yanımda verme, içim kaldırmıyor benim. Hadi ver.
Ah, ne oldu buna? Öldü galiba.
Dikkatli ol, numara yapıyor olabilir.
Yok canım, ne numarası? Adam gerçekten ölmüş.
Salak, o ölmedi, ölmedi. Zemin kattan düştü.
Ha, anladım. Bu da zemin kattan düştü.
Ortalığı toparla, geride iz kalmasın. Bir sorun çıkarsa ben odamdayım.
Memur bey bir dakika.
Zemin kattan düştü. Biz elimizi bile sürmedik. Zemin kattan düştü.
Pardon, kim? Ne katı? Kim düştü?
Cemre düştü. Affedersiniz, sizin yolunuz nereden düştü?
Memur bey, biz af yasası tasarısı hakkında sizin de görüşlerinizi almak için gelmiştik ama zamansız geldik galiba.
Yok, çok zamanında geldiniz. Bakın, bu af olayı kötü bir olay. Affetmek yalnız Allah'a mahsus. Af çıkacak, ne olacak? Katiller ortada dolaşmaya başlayacak. Çeteler etrafı saracak. Hadi işin yoksa biz gideceğiz, onları toparlayacağız, getireceğiz gene zemin kat. Yok, af çok yap. Olacak iş değil.
Teşekkürler.
A, R, H pozitif, negatif, pozitif, A, E, R.
Beyefendi geçmiş olsun. Bu aracı siz mi kullanıyordunuz?
Evet, ben kullanıyordum. Hala da kullanıyorum bak.
Peki arkanızda 23 ölü ve 22 yaralı var. Bu duruma ne diyorsunuz?
Sadece arkamda olsa iyi. Önümdekilere bak. Oo, ah, bu da bizim Mavin. Allah rahmet eylesin, iyi çocuk da. <laughs>
Peki af yasası tasarısı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şu anda hiçbir şey düşünemiyorum lan. Ne güzel kafayı bulmuştum. Kim kaldırdı beni ya?
Peki affa evet mi hayır mı?
Hayır, hayır, hayır. O canilerle, katillerle beraber yaşayamayız. Onları Allah affetsin. Eşhedü en la.
Ama sizin gibi trafik canavarlarıyla bir arada yaşıyoruz.
Ulan onu karıştırma be. A, A, R, H pozitif. Ya.
Geç şöyle karşıma da iki laf edeyim. <clears throat> Hazır mısın? Kayıt. Af tasarısı çıkmalı mı yoksa çıkmamalı mı? Katiller, hırsızlar, çeteler aramıza geri mi dönecek yoksa zaten onlarla her zaman birlikte mi yaşıyoruz?